Bitti mi? Bu kadar mı? Daha var mı?
Bir de bizi aşağı alıyor. Ekibimiz de hemen kuruldu. Herkes rahat mı?
Samimiyet.
Birazdan sigara yakacağım burada.
Süper.
Kanka şunun ceketin ceplerine baksana, geçen ben bir şeyle karşılaşmıştım.
Bir şey yok benim.
Kol cebinde, kol cebinde.
Bak bak.
Sen bir bak.
Kardeşim bir şey mi içiyorsun?
Hiçbir şey içmiyorum abi.
Hayır dur.
Bu ne peki? Zaten kullanmayacağım. Ya abi. Eğlenceden de ödün vermiyoruz. Oo bak orada bir mesaj var.
Ne yaptım var.
Hayat kısa, kuşlar uçuyor. Siz mi yaptınız bunu?
Evet ben taktım.
Kafanı tencere atlı. Bu zaten istek değil, ihtiyaç.
Aynen abi.
Mutfakta bu şekilde gayet geniş bir tezgahımız.
Evet.
Bir dakika ya.
Aynen.
O ne kanka?
Outlast evim burası.
Bunu niye atmadınız?
Abi yiyorum ben onu.
Ya da köpek nasıl yiyorsun? Oğlum yapmayın, kapa video gidelim.
Oğlum bak.
Kadınları götürdüğüm mekanları ben biliyorum senin.
Ya.
Evde küflü ekmek mi yiyorsun kızlarla gezebilmek için?
Evet.
Bir de kabulleniyor. <laughs> Gayet geniş bir çalışma alanımız var. Ocak falan. Yemek yaptın mı bize?
Abi yok.
O kadar geleceğiz dedik. Bir nargile hazırlar, bir yemek yapar.
Lan bir çay yok.
Yarrağım yok.
Var var, ben istemeyeyim bir şey hazırlayayım.
Yok kardeş, yemez.
Hazırla. Hayır lütfen lütfen.
Yemeyiz. Yolumuz uzun.
Bırak bırak. Orası banyo, sağ tarafta bir şey var termosifon abi.
Ya içeride içeride.
Gireceksin de bu ışığı bulacak. Oğlum kombiyi kapat.